Size de günaydın Zenan Hanım.
Bu sabah çok medenisiniz. Umarım bu medeniliğinize karşılık vermezsem bana kırılmazsınız. Şunu kuryeye verin.
Hasan. Ee, Hasan Bey, günaydın.
Günaydın.
Ben akşam sana şey yaptım. Yani neli seversin bilemedim ama evde üzüm vardı.
Yo yo şimdi olmaz Ayla. Şimdi olmaz, tamam mı? Babamda bir sorun var galiba.
İnşallah kötü bir şey değildir. Ben de geleyim mi seninle?
Yo yo ben daha sonra seni arayacağım.
İlk başta her şey iyi gidiyordu. Ameliyat da başarılı geçmişti. Nasıl her şey bir anda tersine döndü anlamıyorum ki.
Umudunuzu kaybetmeyin. Her şey yeniden düzelebilir.
Neler geldi başımıza böyle.
Hepsi düzelecek. Merak etmeyin. Hep dua ediyorum sizin için.
Sağ ol güzel kızım, sağ ol.
Sinir oluyorum şu kıza ya.
Şimdi temiz mi çıktı yani bu kız?
Evet. Ayla Levent'le yatmadığını Hasan'a itiraf etmiş. Zaten Ela da Levent'i başka türlü hayatta affetmezdi.
Yazık ya. Ela ile Levent boşu boşuna ayrılmışlar. Demek kızın bir suçu yokmuş ha?
Bir şey içer misiniz? Ee, şey çay.
Ben de kek getirmiştim size. Kendim yaptım. Nasıl oldu bilmiyorum artık.
Sağ ol kızım. Ama benim gözüm hiçbir şey görmüyor şimdi.